Tabii İzmir depremi, en yakında yaşadığımız İzmir depremi. Arkadaşlar oraya gittiler ve önce yayın esnasında İzmir'den çokça haberlerimiz olacak. İlki İzmir Valisi ile bir görüşme yaptılar kendileri arkadaşlarımız. İzmir Valisi bize sigorta sürecini de paylaştı. İsterseniz önce birlikte izleyelim. Sonra hem Selva Hanım'la hem Erdal Bey'le sohbetimize başlayalım efendim. Sesimi duyuyorsan ses ver.
Yaşanan deprem sonrasında deprem öldürmez, bina öldürür diyoruz ve sonrasında da hep şu soruyu soruyoruz. Depreme hazır mıyız? otuz Ekim'den bugüne İzmir'de neler yapıldı? Depremlerin yaraları sarıldı mı?
Bu deprem e, öncelikle Bayraklı olmak üzere e, yirmi altı ilçemizde genel hayata etkili oldu. Yani bu e, şu demek, yirmi altı ilçemizde en az bir tane bina ağır hasarlı e, olarak e, etkilenmiş oldu bu depremden. Bayraklı'da e, yoğun olmak üzere e, ilk e, gün e, dört tane tam bina e, enkaz haline gelmişti. Onlarca bina e, e, oturulamayacak şekilde tahribata uğramıştı. yüz on yedi canımızı kaybettik. Tabii her şeyden önce e, e, kaybolan canlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. E, altı yüzün üzerinde ağır hasarlı bina var tespit edilmiş olan. E, bunlar boşaltılmaya mü-, müsait olanlar e, eşyaları vatandaşlarımız tarafından alındı. E, boşaltılmaya müsait olmayanlar da e, e, içindeki eşyalarıyla birlikte yıkılabilenler yıkılıyor. Şimdi e, önümüzdeki e, sürede daha da hızlanarak bu yıkım faaliyeti, bu binaların yıkılmasıyla ilgili faaliyet devam edecek. Başta o deprem alanında Bayraklı'da olmak üzere e, vatandaşımıza e, devletimiz, Çevre Şehircilik Bakanlığımız e, konutlarını e, ver, verecekler. Yani orada yapılabilenleri orada yapacaklar. Aynı zamanda bir rezerv alan belirlendi. Orada da beş bin civarında konut yapılarak vatandaşımızın hizmetine sunulacak. Ciddi bir dönüşüme ihtiyaç olduğunu değerlendiriyorum ben. Yani İzmir'de yüz doksan beş bin bina, küsuratı da var, tarandı. Hasar tespiti çalışması yapıldı. Yaklaşık yüz seksen beş bin civarındaki bina sağlam gözüküyor. Bu, bu depremde hasar görmemiş gözüküyor. Bu binaların yüzde doksan beşinin sağlam kalmış olması, depremin şiddeti itibariyle altı nokta dokuz çok büyük bir deprem değil. Yani yedi şiddetini geçen daha büyük bir depremde İzmir'de Allah korusun çok daha büyük tahribat olacaktır.
E, olmamasını temenni ederiz. Muhakkak surette hem bu bina güçlendirmelerini, kentsel dönüşümü yapmamız lazım. Hem de e, vatandaşımızın e, böyle bir durumda ihtiyaç duyacağı deprem sigortasını da yaptırması lazım.